Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir soruyla yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Buradaki yaptığımız yorumlara dikkat edin. A B C dik üçgeninin kenarlarına birer kare çizilmiştir. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Bakın. Burası X olsun. Burası Y olsun. Tamam. Hipotenüs uzunluğunu da zaten biz buluruz değil mi? Z diyelim hadi oraya. Şimdi gelelim. Şu karenin alanı ne olur arkadaşlar? X kare olur. Doğru mu? Hani bir kenarı x'ti ya, kendisi çarpı. Buradaki karenin alanı y kare olur. Buradaki karenin alanı da ne olur? Z kare olur. Doğru mu? Çünkü bir kenarı z'ydi ya, alanına buradan girmiş olur. Hemen geliyorum. Hipotenüs bağıntısına göre arkadaşlar bakın şurada hipotenüsü yaparsam ne olur? X kare artı y kare eşittir z'nin karesi olur değil mi? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün kare toplamına eşittir. Aha işte buradan çıkarabiliyoruz. Bakın olayı. Alanlardan herhangi ikisi bilinirse diğer karenin alanı bulunabilir mi? Aynen öyle arkadaşlar. Diğer karenin alanı kesinlikle bulunabilir. Doğru mu? Mesela şu x kare ile y karenin toplamını buluyorsak z kare yani diğer alanı zaten buluruz. Büyük karenin alanı diğer iki karenin alanları toplamına eşittir. Evet, bu kare büyük kare. Bunun alanı diğerlerinin toplamına eşittir. Bu da doğru. Alanlardan herhangi ikisi bilinirse tamam, A B C üçgeninin alanı da bulunabilir. Doğru arkadaşlar. Mesela bunun bunun alanı bilinirse bunu buluruz biz. Bunu bildikten sonrasında da zaten diğerlerine de geçiş yapabiliriz diyebilirsiniz. Tamam. Başka sormak istediğiniz buna benzer sorular varsa arkadaşlar değerlendiririz. Tekrardan bir fikir sahibi olmak için bir şeyler çözmeye çalışırız. Tamam. Şimdi gelelim size söylemek istediğim diğer noktaya arkadaşlar. Şu son özellikle alanlardan herhangi ikisi bilinirse diyor ya, mesela bunun alanıyla bunun alanı bilinirse arkadaşlar zaten bunun alanını da siz oradan çıkarabilirsiniz. E bunun alanını da çıkarırsa x'in alanını bulabilirsiniz. Yani x karedeki x'i bulursunuz. Oradan da zaten A B C üçgenin alanını çarpımların yarısından bulabilirsiniz. Tamam. Onu düzelteyim tekrardan, tam oluşmamıştır diye düşündüm. Arkadaşlar süreç hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu altmış üçüncü sorumuzdu. Sizlerle beraber olduğumuz. O yüzden biraz daha dikkatli olun. Soruların çözümlerine tekrardan tekrardan bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kolay gelsin.